Arkadaşlar bugün birazcık moralim bozuk çünkü kuşum Pamuk öldü. Onunla neredeyse 5 yıldır beraberiz. 5 yıl çok uzun bir süre. Yani. Bugün aldık Ahmet eniştemden. Ahmet enişteme vermemizin sebebi köye gidiyorduk. Köye onlar gitmiyordu. Onlara verdik hava halamlara işte. Hava halama verdik. Ondan sonra geldik bugün aldık. Ayaklarında beyazlık vardı gagasında. Ben oyun oynuyordum. Ondan sonra annem suya sokmuş. Az bir şey üstüne su serpmiş. Serpince ölmüş. Ama serpmesiyle alakası yok. Hafif bir suya tutmuş ama kafasını falan hiç değdirmemiş. Vücuduna tutmuş serinlesin diye ölmüş. Hasta olmuş. Yani önceki biz yokken veya intihar etmiş. Hasta olmasının sebebi kakası ishal. Yemek kabında da zaten yemeğini de koymamışlar. Pek. Az bir şey koymuşlar. Bilmiyorum ben bu cimrilik. Bir şey demiyorum. Boş yere kuşum öldü. Belki de Azrail'i geldi, bilmiyorum. Ama moralim çok bozuk. Uzun zaman belki video atamayabilirim. Atmak istemiyorum. Sadece bunu atacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.